Gazeteci. Tamam, kapat o zaman.
Ee, şurada direksiyon hakimiyetini kaybetti arkadaş. Hızlı geliyordu biraz. Önünde birden araba olunca sola kırdı. Sonra tekrar sağ, tekrar sol derken buradan tam böyle ortamızdan giriyor zannettim ben. Hatta dedim arkadan vurdu herhalde. Sonra bu tarafa geçti araba.
Sonra bir de sonra bir de
Geçmiş olsun. Sağ olun abi.
benim, benim abi. Ustam geldi buraya bir sağ bir sol toplayamadı direksiyonu. Bir anda buraya bir şey vurdu demirleri havaya kalktı. Havada branda attı, önüme düştü.
Geldi size vurdu herhalde, değil mi?
Demirle beraber vurdu bana.
Karşı şeritte hızlı geliyordu öbür şu bu tarafa geçen araç. Karşısında bir araba var. Hemen böyle önünde araba olunca onu kurtarayım diye sola kırdı. Sonra tekrar sağ, direksiyon hakimiyetini kaybetti. Tam ben de tam karşıdan izliyorum yani olayı. Sonra tam üstüme doğru geldi. Ben iyice sağa yanaştım. Arkadan vurdu zannettim. Çok aşırı gürültü geldi. İleriye doğru vardık, durduk. Sonra geri geldik, baktık. Yani yolcular vardı. Çok panik yaptılar, ağladılar falan bayağı.
Aha.
Onları sakinleştirdik biz de.